Milli mücadeleyi başlattığımız Cumhuriyetimiz bugün 100 yaşında. Körpe fidanımız çınar oldu. Sırada ikinci yüzyılımıza demokrasiyle, adaletle, refahla taçlandırmak var. Hepimizin birincil en önemli görevi bunu başarmak için elimizden geleni yapmaktır. Bunu yaparken de sağlıklı bir ilk yüzyıl muhasebesi, ardından da ikinci yüzyıldaki hedeflerimizi doğru belirlememiz gerekmektedir. Bizim başka bir çıkışımız yoktur. Demokrasiyle, cumhuriyetle yaşayacak ve muasır medeniyetler seviyesine ancak böyle çıkacağız. Bu vesileyle milli mücadele kahramanlarımızı ve büyük önderimiz, Cumhuriyeti bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Adın yazılacak yüce taşa.